Merhaba arkadaşlar, İşin Doğrusu kanalındasınız. İşin Doğrusu bu hafta Bandırma'da. Şimdi Bandırma'nın Ömerli Köyü'ne doğru yola çıktık. İki bacanak eşliğinde, yağmurlu bir havada.
Evet.
Bakalım bacanak bizi nereye götürecek.
Her zaman çarşı uymuyor.
Tabii.
Soğuk su geliyor işte. Yağmurlu perişan olmuştu.
Pardon. Baban şeye devam mı?
2000'deki lastikler de 2010 model ha. <laughs> Allah'a bak.
Yok yok.
Gidiyor ama be.
Nerede?
<laughs> Durmaz. Oh. Yeni. Burası da eniştemin saya. O da bakıyor hayvan.
O da mı hayvan yapıyor? Aynı bahçe içinde mi?
Yok, aramızda şey ayarı. Bu komple aşağıya kadar tek tapunun hissesi bizde.
Bir tane var.
Daha tapusunu alamadık.
Hmm.
Bu 36 dönümü 40 dönümünü aşağıya kadar.
Ha, bu şeyle herkesin kendi şeyi var ama ayırmadınız.
Ayrılmış. Ha, kura çekilmiş, şey yapılmış, ayrılmış zaman.
Hmm. Araba falan gelir mi? Burada sıkıntı olur mu sana?
Ya ihtimal dahilinde gelebilir.
Kazlar da mı var?
Sizin ben şöyle azıcık ileri çekeyim. Araba gelirse diye.
Kapı açılıyorsa içeri sok.
Yok, girmez içeri.
Köpeğe de bak, hayvana bakmıyoruz mu Allah aşkına siz ya?
Söyle. Sen söyle.
Benim böyle hayvan yavru da zaten ya.
Ha, bu köpek nereye gitmiş bugün?
Ha, ayrıyetten bir de koca köpek mi var?
Biri şurada.
Vardı ama.
Av köpeği mi var bir de? Av köpeğini zincirli kafana taktın. Korkutucu olsun diye.
9000 liralık köpek o.
He?
9000 lira.
Niye o hayvanı şöyle atıyorsun şöyle?
İşte burada durabilirsiniz.
Aç bakalım girelim içeri ya.
Buradan şöyle gelin. Pancarım bitmiş. Kaç top alıp koydum buraya. Unuttum.
Kaç top aldın?
Vallahi 7 top almıştım. Bitti herhalde. 6 top mu aldım? 5 top mu aldım? Vallahi unuttum ya.
Niye almıyorum vaktinde ucuzken?
Ha, işte bu hayvanlara yeter dedik ama yetmedi.
Ben 7 tane aldım.
Bu. İnşallah. Kuşlar yiyor namussuzlar abi bu şeyini.
Ha, senin jantlar hala burada.
<clears throat>
Bunlar senin üstünde miydi bu jantlar?
Yok benim değil onlar ya. Bizim burada kiracı vardı, dana bakıyor.
Hı.
Babam da böyle ayarlıyor.
Karışık şey güzel ama.
Ne var içinde?
Arpayı biz kendimiz attık.
İçinde ne var kuspenin karışımda?
Elma küspesi var işte, pancar küspesi var, mısır var.
Hazır karışım mı alıyorsun öyle?
Tabi hazır karışım.
Böyle kuzuları mı salıyorsun sadece?
85 kuruş almıştım kilosunu.
Çok iyi.
Yonca kuzular için kaşak yaptık böyle.
İyi yapmışsın. Kuzuları normalde ayırmıyor mu analarından?
Kendileri şey vakti geliyorlar ya, acıkınca geliyorlar.
Emiyorlar değil mi de?
Emiyorlar, emiyorlar. Çünkü Nisan gibi alacaklar ya koç. Daha şey yok. Yaklaşık 100 metrekare bir yer burası.
Yatak mı diyecektim tepe ya. <laughs> Sonradan fark ettim. İyi koymuşlar.
Burası yalıtım için yazın çok sıcak yapmasın diye.
İyi güzel sıcak. Şöyle hayvanların altı güzel.
Burada otumuz şeyimiz var işte. Havanamız var. Normalde ana yerimiz köyün iç kısmında samanlığımız. Buraya 30 balya 30 balya şeklinde getiriyoruz.
Gel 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 gel. Sen bu koca kuzuları ayırsana artık tamamen. Bak bunlar hepsi ayrılır. Bunları ayır analarından. Emiyorsa analarına.
Yok onlar şey. Benim bıraktığım şeyler onlar böyle.
Ha, geçen sene tokları mı?
Toklu.
Ha.
Hı hı.
Bak bunlar da ayrılır analarından. Şu.
Tabii tabii onlar çok şeyler.
Şunlar bunlar ayrılır analarından ya.
Bak şu babamın sekiyor dediğin şu.
Hangisi? Bu mu?
İskelet de o.
Bir sıkıntı var gibi sanki ama. Şu an bir şey gözükmüyor ama. Zayıf yalnız o. Biraz keyif yok gibi.
Doğduğunda da çok zayıf. Çok erken doğuyordu o.
Ona bir yeldifle Adem'in atarsan.
Yaptım, yerlif yaptım ben ona. Bir de altına da şey...
Adem'in yapıyor mu hiç bunlara?
Adem'in yapmıyor.
Adem'in iştah açar, keyif verir, vitamin.
Ağzına şey sürüyorum. Krem, jel.
O değil.
Hayata tutunsun diye.
Adem'in iğne at birer tane bunlara.
Analardan mı diyorlar adamı?
Yok analar değil ya, kuzuları atıyorlar. Ya keyifsiz anne varsa zayıf onlara da çak.
E babaanne. İyi babaanne. Şey yaptım. Köye geldik şimdi babamlarla da.
Bakın.
He, duymamıştır belki. Bilmiyorum.
Koyun.
Şey, ne yapacağız? Akşam gelecek galiba amcamlar zaten değil mi? Tamam. Tamam akşam onlar gelmezse de ben seni alırım.
Baksana koca kuzu anasını emiyor. O mahveder koyunu.
Akşam unuttum zaten ben. Şey yaparım. Araşırız akşam. Tamam tamam. Akşam tamam akşam ben gelir alırım seni.
Değil mi bu? Adaklık gibi bir şey olmuş.
Ya adaklık olmaz ama da.
Yok burada. Tamam hepsi burada. Şey yaparım. Akşam en kötü gelir alırım ben seni. Tamam. Hadi görüşürüz.
Bak bak bak. Piçe bak geriliyor öteki kuzuya.
Tamam hadi görüşürüz.
<laughs> Şak. Kısacık boyuyla diz kadar boyu var.
Toplular işte. Gece topları kestirsin ben.
Ama zayıf senin bu tokları kestiysen zarar yapmaz.
Neden ben 45'er lira yapar da.
Hı?
Bir şey yapmaz mı?
Şunun gibi değil mi toklar?
Ha.
Toklardan çok bir şey çıkmaz. Zayıf.
Biraz topluyor.
Bak şuradaki toklu güzel bak kafası gözüken.
Bu senin galiba yani.
Hı? O arkadaki toklu ya.
Ha bak aynen yine arkada.
O duvarın bir yanındaki.
Belli oluyor zaten bir şeyinden.
Hı. Ya surata bakınca da toklu belli ediyor kendine kadar olsa.
Aslında kuzular çok güzel oldu ha. Şey, toplu kuzular. Üstten ayırmıyor mu şimdi? Biraz analarını körlüyorlar ama yapacak bir şey
Ama anaların gerçi koç var mı şu anda içeride?
yok.
Niye koç atmıyor?
Peki ayırdım. Oraya bir Saçlı saç.
Koç nerede?
Ama Nisan'a kadar şey yapmam ki. Toplular da olur. Toplulara vurur.
Nisan'a kadar yapmazsan sen şey alamazsın, verim alamazsın. Sen çünkü süte çalışmıyorsun, kuzuya çalışıyorsun. Senin 2 yılda en az 3 kere doğurtman lazım bunları.
Ya hayvanlar biraz şey. Yormak istemedim hayvanları.
Ama yormazsan para kazanamazsın sen bu işten.
Yormazsam
Çünkü sen bu işi ticaret yapıyorsun.
ben de onu diyorum. İşte yaza denk gelecek. Bu sefer yaz kuzusu olacak. Kilo alamayacağım. Gene aynı hesaba dönecek.
Yok be ya, düzgün düzgün hayvan oldu mu, düzgün bakım oldu mu yaz olması hiç önemli değil.
Yapılıyor toplular etrafı.
Hmm. Ya o toklulardan olur ama o tokları besiye çekmen lazım. Azıcık
Ben bunların temelinde ama şey yaptım. Kurbanlıklarla beraber, kestireceklerimle beraber hep ayırdım.
işte ayırmış ama şu an hayvan normal yediği için ekstra yem bir şey yemediği için zayıf.
Ya şey dedim ya, zamanı var. Nisan'a kadar ben onları saldım zaten. O zamana kadar şişerler. Kuş yani. Uzaklamazlar. Demir vallahi var ya, şurada bir yerdeydi. Bir geldim bir gün o yanına.
Gelir. Ne olacak ya? Üstüne çıkıyorlar. Rahat yesin de ayağınla böyle tepeden yiyor. Alttan yemiyor lavuk. Üstten yiyeyim istiyor. Ondan oluyor.
Ot koyunca onu yapıyorlar.
Valla benimki ot koyunca, yem koyunca, yaprak koyunca hepsini yiyorlar yani üstüne. Çesan pahalı olmasa üstüne çesandan kapak yapıvereceğim. Ama çesan pahalı. <laughs> Nasıl yapmayı aslında yani bir tane alsam hepsini kapatır bana da.
Hayvanlar da bak yonca var. Aa, gelmişler lan. Aa, yonca çok şey yapıyor be.
O aradan mı geçiyorlar?
He.
He, otomatik.
Yonca bayağı seviyor be hayvanlar yonca.
Ya ama yonca yarar. Kuzuya yonca çok yarıyor.
Kuzunun şeyi yani.
Tabii. Ama sizin buranın yoncası bak şey değil işte. Güzel yoncadan değil.
Tohumu farklıdır zaten.
Tohumu farklı. Bak mesela bizim orada kuzu yoncası diyor. Bak bu yonca ince, kuzu hepsini yer ama kalori olarak düşük bu yonca. Güzel güzel hayvanlar ya maşallah.
Yere de çok şey yaptım aslında emek verdim ama üstünü falan saç, ikinci saç aldım.
Hı?
İkinci yaptım.
Ya bu sana şey yapmaz ki, bu maliyeti her zaman kurtarır sana bu saç.
Şimdi kiraya verdi babam buraya işte 500-550 lira.
Burası 550 lira bedava ya. Ben gömeçte olsam hiç uğraşmam dam yapmakla. Ama tutar bunları ya.
Vallahi.
Ne var ya?
Dana koyacak bile şimdi buraya mesela.
Dana koydum ama çok dayanmaz bu. Dana koyun gibi değil.
Dana vardı burada. Şimdi bunları sökmemiz lazım dana için.
Ön taraf sökmen lazım.
Buraları sökmem lazım. Komple etrafını sökmem lazım yani.
Şunlar falan ne kadar güzel. Bak hayvan kurudu, hiç rüzgar görmüyor, bir şey görmüyor.
Dana da üst tarafını bile bunun üstündeydi.
Şunun olması bile ne kadar güzel biliyor musun?
Yırttırmış.
Ne kadar sıcak tutuyordur hayvanları kışın.
Yazın da serin şey yapıyor.
Tamam.
Bak bir de şu ağaçların arasına şey ektik. Karamba ile şey karışık.
Arkadaşlar videomuz burada sona erdi. Yani anlamadığım bir şekilde ben videonun yani sonunu getirmeyi unutmuşum. Kapanış konuşması yapamışım. Bu şekilde videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. İyi seyirler. Hoşçakalın. Kusura bakmayın.